Alperen ters bir kafa. Gole gidiyor Adıyaman Futbol Kulübü. Gol şansı, karşı karşıya pozisyon. Top direğe çarptı ama tamamlayan Yakup oldu. Top ağlarda. Adıyaman Futbol Kulübü 1-0 öne geçiyor. Faruk vurdu. Direğe çarpan top. İlginç bir an yaşandı. Yakup takipteydi ve gole attı. 13. dakikada Yakup Uzunel'in golüyle Adıyaman Futbol Kulübü Afyonspor karşısında 1-0 öne geçiyor. Savunmada büyük bir hata. Şükrü ters bir dokunuş. Adeta pas oldu Faruk'a. Faruk kalecinin üzerinden bıraktı.
Adıyaman Futbol Kulübü'nde golü atan oyuncu 29 numara Yakup Uzunel.
Top direğe çarptı. Takipte olan Yakup golü attı. Adıyaman Futbol Kulübü 1, Afyonspor 0.